Arkadaşlar şimdi babam bize oyun yaptı. Hadi baba başla. O zaman karşıya geçebilecek miyim?
Dur daha sallanmadı. Bu yakan top. Demeden geçeceksiniz. Oo, hadi bakalım koş koş. Hadi hadi.
Yakan top.
Hadi. Top hızlanıyor koş.
<laughs>
Top gidin ya ben
Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Ay koş yakalandı.
İlk hoştaydı.
Yakalama. Ama yeniden oyun.
Tabii ki yapacaksın
Ama
Tamam.
annem. Devam et.
yeniden
Tamam bir daha başlıyorsunuz.
Değilsin yandı.
Tamam ben başla deyince sen acele etme.
Ben şuradan mı çeksem?
Bir geç.
Nasıl görünür?
Geç hadi geç. Hadi geç geç karşıya geç.
Geç. Korkma. Korkma.
Yakan topu. Gel. Hadi top dönüyor. Çok tehlikeli oldu.
<laughs> Ay, geçebildi.
Hadi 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 hadi.
Baba aşağıdaydı tamam mı?
Hadi hadi.
Ama ben çok hızlı koşuyorum.
Hadi.
Hadi koş hadi hadi. Hadi koş.
Kaç.
Bir, iki.
Koş. Aa! Aa!
Hadi.
Aa!
Şimdi hareketli top oldu. Çok tehlikeli oldu artık. Hadi bakalım.
Ama öyle yapma ama.
Tamam ama bundan geçmedi ben.
Ama bu.
Aferin Alptuğ ya. Aferin İklim'e.
Hadi. Hadi bakalım.
Yanmıyorlar bakın.
Hadi koş. Koş hadi.
Enerji attıran bir oyun oldu bu. Çok eğlenceli.
Hadi.
Çok güzel oynuyor.
Hadi İklim.
Atıyor.
Vay be değmedi.
Koş.
Aa, değmedi.
Maymun. Ama baba sadece böyle böyle.
Tamam. Koş. Atıyor. Hadi hadi.
Yakan
Baby baby.
Son anda değdi.
Yakan top oyunun yeni versiyonu diyebilir miyiz? Çok eğlenceli.
Evet, balık topu bu.
Aa!
Aa.
Ama değmedi.
Aha.
Değmedi.
Tamam değmedi değmedi.
Tamam değmedi.
Hadi yanlışlıkla oldu.
Aa!
Hadi.
Ah!
Değmedi aslında bu da değmedi.
Değmedi, değmedi. Hadi geliyor.
Annem değebilirsiniz ya. Yanmak da var.
Geliyor.
Değil mi?
Hadi.
Aa! Evet.
Şimdi ben vurmaya çalışıyorum size. Oo!
Oo çok iyisin.
Gol!
Çok iyisin.
Alto! Şimdi atıyor koltukta vuracağım. Koltukta geliyor. Kaçamayacaksın.
Değmedi.
Ateş topu bu. Ateş topu bu. Ateş topu bu.
Bir tanesi gel kızım.
Oo!
Sevdiniz mi bu oyunu?
Oo!
Arkadaşlarınıza sevdiğinizi söyleyin.
Oo, şut.
Ah vurulmadı. Vuruldun mu?
At bakalım. Şimdi.
Anne bizi koruyor.
Bakın şimdi anne nasıl koruyor sizi.
Oo!
Hop. <laughs> Topu tuttum.
Şimdi oyunu biraz daha hareketlendireceğiz.
Aa!
Oo! Aa, değdi. Hadi. Değdi. Vurdum.
Dalga geçiyorsun ben.
Hadi. Oo. Hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi.
Çok heyecanlı bu oyun. Çok heyecanlı.
Hadi, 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 hadi.
Aa vuruldu.
Hoppa!
Hayır ben kurtardım şöyle.
Kurtardın mı?
Tamam, hadi. Hadi bakalım. Kim geçiyor? Kim geçiyor?
Hadi. Hadi yine mi? Hadi. Evet.
Hadi gidelim. Şimdi abi. Sizi koltukta vuracağım.
Vuramadı. Vuramadı. Hadi bir şey söyleyeceğim. Biz oyuna devam edelim ama devam edelim ama arkadaşlara veda edelim mi?
Hayır hayır. Hayır ben
Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Hayır anne biraz oynayalım.
Tamam biz oynayacağız. Biz oynayacağız da arkadaşlara veda edelim olmaz mı?
Olur.
Hadi.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.